Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an İklimi programında yine birlikteyiz ve artık en son derse, Ahzab suresinin en son ayeti kerimesine geldik. Ve bu sohbetimizde bu sure-i celileyi tamamlamış olacağız. Ve okuyacağım ayetler de çoğumuz tarafından bilinen ilginç ayeti kerimelerdir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ales-semavati vel ardı. Biz emaneti göklere, yerlere, dağlara sunduk, arz ettik. Alın, yüklenin diye. Evet, bu ayeti kerimeye geldik. Ve bu ayeti kerime üzerinde alimlerimiz çok çok konuşmuşlardır. Özellikle bu emanet nedir? Dağlara, taşlara, efendim denizlere, göklere teklif edilmesi ne anlama geliyor? Uzun uzun tefsirler yapmışlardır. Kaçındığımız için değil, bize gerekli olduğu kadarını inşallah sizlere arz etmeye çalışacağım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradnel emanete. Biz emaneti semalara, ales semavati vel ardı, yeryüzüne, vel cibali, dağlara. Halbuki dağlar zaten yeryüzünde diye Allahu Teala dağlara tekrar tekrar önem veriyor, biliyor musunuz? Dağları tekrar öne çıkarıyor. Lev enzelnâ hâzel Kur'âni alâ cebelin lera'eytehu hâşi'an mütesaddian min haşyetillah. Hemen Haşr suresindeki bu ayeti kerimeyi de ister istemez hatırlıyoruz. Eğer biz bu Kur'an'ı dağlara indirseydik Allah korkusundan paramparça olurdu diyor ya, işte burada bir daha bu emanet. Emaneti de anlıyoruz, öyle değil mi? Yani fazla, bazıları çok çok uzun tefsir yapmış da şunu demek istiyoruz. Haşa biz onlardan iyi biliyoruz diye de Kur'an bize yardımcı oluyor. Kitabımız bize tekrar yardımcı oluyor. Bu emanetin ne olduğunu. Bu emanet nedir? Vahiydir. Bu emanet nedir? Mükellefiyettir. Yükümlülüktür. Bizden başka da yükümlü var mı? Bu yeryüzünde, canlılar içerisinde. Bizden başka halife yok. Evet, çok çok mahlukatı vardır. Denizlerde, dağlarda, her yerde Rabbimizin yarattığı birçok yani canlısı vardır. Ama emanet bize yüklenmiş. Vahiy bize inmiş. Dağlara inmemiş, dağlara inseymiş gerçekten paramparça olurmuş.
Belki bir bazılarımız şey yapmayabilir, inanmayabilir de ben birisinden dinlemiştim. Yani bir papaz efendiyle bir alim, bir İslam alimi otururken, ya sizin binalar mı daha çürük, bizimki mi daha sağlam? Yok camiler şöyleydi, yok kiliseler böyleydi. Bir münakaşa olmuş herhalde. Yok sizin işte mimarlarınız daha çürük yapıyor, yok bizimki sağlam yapıyor falan. Müslüman alim demiş ki bizim camiler çok sağlam demiş. Yani zannettiğinizden çok çok daha sağlam, çok güçlü. Ne biliyorsun demiş, bizim kilis, hadi bir deneyelim demiş. Ondan sonra bunun elinden tutmuş camiye gitmişler. Camiye varmışlar. Camide oturmuş, diz çökmüş. Bizim alimimiz, hocamız Eûzü Besmele'yi çekmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hazel Kur'ane ala cebelin lera'eytehu khâşi'an mütesaddian min haşyetillah. Güzelce okumuş bunu. Ondan sonra bitim. Ne oldu demiş. Ben bir şey anlamadım. Hadi gidelim demiş. Ondan sonra <laughs> rivayete göre yakında Papaz Efendi'nin kilisesi varmış. Oraya varmışlar. Bizim Hoca Efendi orada da şöyle bir diz çökmüş. Bir Eûzü Besmele çekmiş ve aynen yani bu Haşr suresi Lev Enzelnâ'yı okurken rivayete göre böyle yavaş yavaş kilise sallanmaya başlamış. Ondan sonra dur demiş. Anladın değil mi demiş. Bizim camide yüzyıllardır bu ayeti kerimeler okunuyor. Eğer sizin burada okunsaydı giderdi gümbürtüye diye. Ha, buna belki bazıları inanmayabilir ama biz okuyan o muhteremden dolayı demek ki öyle iman etmiş ki, öyle inanmış ki bu ayeti kerimelere o bizim adamımız. Demek ki Allahu Teala bunu gösteriyor. Evet, belki bu bir espri oldu, bir nükte oldu ama biz böyle inanıyoruz. Yani eğer bu Kur'an Allah'ın bu teklifi var ya, gerçekten dağlara inseydi, dağlar Allah korkusundan paramparça olurdu. Ama Allahu Teala bize böyle bir dayanıklılık vermiş, insanoğluna böyle bir yani ne bileyim tahammül vermiş de biraz da cehalet sonunda gelecek, biraz da kendi cehaletinden falan yüklenmiş. Evet, emanet emin olmaktan gelir ama emniyet kelimesi de buradan gelir, iman kelimesi de buradan gelir ve en basitinden nedir? Yani bir emanet, bir mal da bazen bir emanettir bizim bildiğimiz gibi biri birine verir, şu sende kalsın, sana güveniyorum. Bu da emanetin en küçüğüdür. Evet, fakat Aziz ve muhterem izleyenlerim, emanet söylediğimiz gibi aslında yani gerçek anlamıyla vahyin kendisidir, vahyin indiği yerdir, vahyin kendisidir bazen ve bu insanoğlu bunu karşılamıştır. Allahu Teala mahlukatı içerisinde mükellefiyeti, yükümlülüğü, kulluğu, yani bu kulluğun sonunda nedir? Cennet vardır, cehennem vardır. Öyle bir şey ki diğer mahlukatın cenneti de yoktur, cehennemi de yoktur. Bizim dışımızdaki mahlukat için bu şekilde bir ceza ve mükafat yoktur. Onun için hemen geliyor son ayeti kerimede, yani buraya gelmeden önce لِيُعَذِّبَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ. Allah bu emanetten dolayı zaten insanların münafığını ortaya çıkarıyor. İnsanların müşriğini ortaya çıkarıyor. Müşrik erkekleri, müşrik kadınları, münafık erkekleri, münafık kadınları ve onları cezalandırıyor. Neden? Bu emanetten dolayı. Onun için emanetin ne olduğu üzerinde uzun uzun tefsir yapmaya gerek yok. Rabbim bize elhamdülillah kolayca anlatıyor. Bu diyor. Sebep bu. Emanetin sebebi nedir? Mükellefiyettir. Ve mükellefiyetin gereği de sonu cennet ve cehennemle bitmesidir. Söylediğim gibi bu emaneti eğer başkalarına vermemişse onların cenneti de yoktur, cehennemi de yoktur. Bu emaneti yüklenenlerin işinin sonunda ya cennet vardır ya cehennem vardır. Evet. Ama aziz ve muhterem izleyenlerim, Allahu Teala bu kelimeyi Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde de ortaya getiriyor ve anlam zenginleşiyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Yani inşallah o sureleri, Nisa suresini başlı başına başka bir zaman yani ele alacağız ama burayla alakası var. Yani Allahu Teala Nisa suresinde Allah size emrediyor ki emanetleri ehline veriniz. Şimdi Allah'ın bize verdiği bir emanet var ve bizden bir başka talebi var. Nedir? Siz de emanetleri ehline veriniz. Buradaki emanet nedir? Buradaki emaneti de elhamdülillah yine kendi açıklıyor. Ya eyyühellezine amenu innallaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Aranızda hükmedeceğiniz zaman adaletle hükmediniz. Aranızda hükmedeceğiniz zaman kesinlikle adaletle hükmediniz diyor. Buradaki emanet de ne oluyor?
Garibinize gidebilir. Yönetim, velayet, velayet hakkı, yönetim hakkı. Burası çok önemlidir ha. İnşallah başka zaman geleceğiz ama bu da emanetin bir başka boyutu. Yani bir Müslüman kendisini kimlerin yönetmesi gerektiğine dair Allah ona bir emanet vermiştir. Bu emanet nedir? Velayettir. Yani bu şudur kısacası. Yani ben bir hata yaptığım zaman benim yakamdan tutacaksın kardeşim. Sana bu yetkiyi veriyorum. Bu yetki, bu emanettir. Allah'ın bana bir emanetidir. Bunu ben sana veriyorum. Ben bir kötülük yaptığım zaman benim karşıma dikileceksin. Beni bir iyiliğe teşvik edeceksin. Allah'ın emirlerini bana emredeceksin. Ve aramızda adaletle hükmedeceksin. Onun için ben sana velayetimi veriyorum. Vekaletname veriyorum. En basit noterdeki bir vekaletname gibi düşününüz. Nedir? Ben sana böyle bir vekaletname veriyorum. Bu da emanettir ve emanetin asıl en büyüğü nedir? Vahiydir. Bize gelen vahiy Allah'ın bize bir emanetidir. Kulluğumuz emanettir ve özellikle mükellefiyetimiz. Yani aklımız, yani iş akla da geliyor. Niye? La dine limen la akle le. Aklı olmayanın dini yoktur. Aklı olmayan birisine Allahu Teala ne emrediyor, ne yasak koyuyor, öyle değil mi? Paranı şöyle yap, pulunu böyle yap, yok israf etme, yok namaz kıl, yok oruç tut, hacca git. Hiçbir şey dediğini duydunuz mu Kur'an-ı Kerim'de aklı olmayana? Allahu Teala hiç onları muhatap almıyor. Ya onların velilerini, vasilerini muhatap alıyor. Onlara diyor ki aklı ermeyenler var ya, onların mallarını Allah için iyi koruyunuz. İyi yönlendiriniz onların paralarını. Yiyip bitirmeyiniz. Dikkat ediniz. O bir emanettir. Ama ona demiyor. Niye? Onun aklı yok. Aklı yok ama babasından miras kalmış. Kardeşinden miras kalmış veya bir yerden para gelmiş. Ama kullanamıyor. Yani sözü uzatmayalım da muhterem izleyenlerim, emanet aynı zamanda akıl demektir. Veyahut da aklı olana Allahu Teala emaneti tevdi ediyor. Aklın varsa Allah sana bir yükümlülük, bir vahiy, bir emanet veriyor. Demek ki emanetin akılla da bir alakası vardır. Aklı olmayan yere Allah bir şeyi emanet etmiyor. İnna aradnel emanete ale semavati vel ard. Dağlar, taşlar diyor çekindi diyor. Bunu bilemiyoruz. Korktular diyor.
Allah'ın bu emanetini yüklenmekten diyor. İnna aradnel emanete ales semavati vel ardı vel cibali feebeyne en yahmilneha. Onu taşımaktan korktular. Yüklenmekten, hamletmekten, onun hamallığını almaktan korktular. Ve eşfakne minha. Çekindiler, korktular. Ve hamelehel insan. İnsan yüklendi diyor. İnsan yüklendi. Burada şu da çok önemli. İnsanda bir irade vardır. Buna da burada bir işaret var. İnsanda bir irade vardır. Özgür bir irade vardır. Zaten o irademizden dolayı ya cennete gidiyoruz ya cehenneme gidiyoruz. Hatta bunu biraz da irademizle almışız biz. İnsanoğlu o emaneti bir anlamda hem taşıyacak çapta, güçte ama bir anlamda da yani onun eksilerini de fazla bilmiyor herhalde ve bundan dolayı da belki zalumen cehula innehu kâne zalumen cehula, gerçekten insanoğlu çok çok yani kendine zulmeden, kendine yazık eden ve cehalet içerisinde olandır buyuruyor. Yani bununla herkesi de kastetmiyor elbette Allahu Teala. Uzun gider ama burada muhteremler önemli olan şudur. Nedir? Biz irademizle aldık bunu. Zaten irademizle cennete cehenneme gideceğiz. Bunu unutmayalım. Biz özgürüz. Özgür olmazsak zaten, özgür olmazsak sadece ve sadece irademiz tamamen %100 Allahu Teala'nın yani elinde olsa o zaman cennet ve cehennem biraz anlamsız olur. Sırf bundan dolayı yani zalum ve cehul olduğumuzdan dolayı bir anlamda innehu kâne zalumen cehula olduğumuzdan dolayı da yani cennet ve cehennem onun için bu işin arkasından geliveriyor. Evet. Söylediğimiz gibi لِيُعَذِّبَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ. Bu emanetin yüklenme sebeplerinden veyahut da neticesi diyelim, sebep demeyelim. Birisi de nedir? Böylelikle işte yani bu emaneti yüklendiniz de ey insanlar, içinizden herkes açığa çıktı. Münafıklar açığa çıktı. Müşrikler açığa çıktı. Erkeğiyle kadınıyla لِيُعَذِّبَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ. Bu böyle olsun ki Allah işte bundan dolayı münafık erkeklere, münafık bayanlara azap etsin, onları cezalandırsın. Kafirleri, müşrikleri, özellikle müşrik erkekleri ve müşrik bayanları bundan dolayı Allahu Teala cezalandırsın.
ve karşılıklarını versin diye bu emanet ortaya çıktı. Ve bu arada nedir? Ve yetuballahu alel müminine vel müminat. Ve Allah iman eden erkekleri ve iman eden kadınları da bu şekilde açığa çıkartsın. Herkes safların yeri, yani bu emanetle birlikte herkesin şahsiyeti tecelli etsin, ortaya yere çıksın ve kimin neye layık olduğu ortaya çıksın. Allahu Teala bunun için bu emaneti bize, biz insanoğluna bu şekilde yükleyiverdi. Evet, sonunda elhamdülillah Allahu Teala müminleri affedecektir. Müminler bu emaneti taşıma esnasında bir takım efendim eksiklikleri ortaya çıksa da, hataları olsa da, yani yüklendi ya ve yerine getiriyor ya ve iman etti ya, münafık olmadı ya, müşrik olmadı ya, bundan dolayı da Allahu Teala bütün müminlerin bütün hatalarını affı mağfiret edecek, bağışlayacak. Ve kânallâhu gafûrar rahîmâ. Allahu Teala iyi biliniz ki gafurdur, rahimdir, affedicidir, merhamet sahibidir buyuruyor. Evet, muhterem izleyenlerim, bu sure-i celile bu şekilde epeyce uzun sürdü ama bu şekilde bitirdik. Allahu Teala hakkıyla anlamayı, amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Ve bu sure-i celile söylediğimiz gibi özellikle peygamberin dindeki yeri nedir? Peygamber dinin nesidir? Ne kadarıdır? Müminler için nedir? Yani dikkat ediniz. Yani baştan bazı şeyleri hatırlayalım. Ennebiyyü evlâ bil müminîne min enfusihim. Burada en önemli yani kurallardan birisi şudur. Bu surenin hemen birinci sayfasında Nebi var ya, Nebi müminlere kendilerinden çok çok önceliklidir. Canlarından, mallarından, evlatlarından, her şeyden önceliklidir mümin için. Hangi mümin için? Yaşayan mümin, o gün Peygamber Efendimizle beraber yaşayan sahabe için mi? Hayır. Yani onların suçu ne? Biz de aynı şekilde. Biz de aynı şeylerle mükellefiz. Allah-u Teala bu surenin önemli bir bölümünde bunu anlattı. Detaylara indi. Yuvasına indi Efendimizin, evine indi, eşlerine indi ve müminlerin onlara karşı tavrı ne olmalıdır, duruşu ne olmalıdır, onları bize gösterdi. Kıyamete kadar da devam edecek bu. Yani kıyamete kadar peygamber inancı değil sadece, peygamberin dindeki yeri neresidir? Allahu Teala bu konuda bizi sık sık imtihana çekecek.
Peygamber müminlerin nesiymiş? Bunu görecek. Sadece asr-ı saadette değil, 20. asırda da, 21. asırda da Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu ümmetin nesiymiş? Onu inanınız ki imtihana çekecek. Bizi imtihana çekecek bu konuda ve bu açığa çıkacak. Net ve berrak bir şekilde. Onun için Müslümanlar olarak bu Ahzab suresini arada sırada tekrar edelim. Anlamıyla beraber tekrar edelim. Tefsirini biz kısaca geçtik. Bazı yerleri uzattık. Sizler böyle daha derli toplu tefsirlerden bunu okuyunuz. Çünkü bu iş, yani cennete peygamberle beraber gireceğiz. Bunu unutmayalım. Yani peygambere karşı duruşumuz yani en önemli bir gösterge olacak, not olacak. Allahu Teala puanın en önemlisini Resulüne karşı olan duruşumuzdan bize verecek. O şekilde puanlandıracaktır. Allahu Teala bu sınavı özellikle tabii dünyadayken kazanan bahtiyar kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.